Ee, eh. Yusuf. Hadi hadi. <laughs> Yardım edin, yardım edin, yardım. Alamıyorum. Hah.
Alamıyoruz, alamıyoruz. Ha hadi.
Tutun, tutun, tutun. Çekin, geri çekin. <laughs> Hadi. Tamam, tamam.
Şey var, e, sağlık sağlık şeysi var. Yusuf kit değil şey var, bandaj.
Bandaj var, bandaj olur o. Ha gerçi doğru doğru tamam.
Şuna basıyorum, şuna basıyorum.
Ödül alacağız ya. Canlandır onu, ödül al. Lan lan ödül, ödül alırdık.
Ya oğlum salak mısınız?
Ödül alırdık lan.
Bandajı bassanız amına koyayım ya. Harbi siz de mal.
Ödül alacaktık bandaj bassak.
Oğlum ben bir saatten beri diyorum ki bandaj basacak mısınız?
Aynen.
Bu da bir şey demediniz ki bana amına koyayım.
Ya oğlum engelli misiniz siz amına koyayım?
Neyse bir şey olmaz.
Ya tamam arkadaşlar bakın bu bizi kaybettirir. Sakin olun.
Onu bana ver, iki alsın.
İt çantam var, item verebilirsiniz.
Valla ben bu sefer farklı bir yoldan gideceğim ha. Deneyeceğim. Ben bu taraftan gideceğim ya. Yusuf isterseniz sana şunu da vereyim. Yusuf. Ben ayrılıyorum beyler. Bambaşka bir sokak var.
Yapma yapma.
Arka sokaklar.
Aa burada Yiğit buradaymış lan. Nereye gidiyor? Nereye gidiyor? Bunlar çıkış yok oradan bak. Geri dönsün. Geri dönsün. Baksana. El at bana, el at, el at, el at, el at, el at, el at, el at. Deli gibi zehirliyim şu anda. Yarım enerji, yarım enerji. Yapma, yapma. Ya oğlum, ya oğlum, ya oğlum. Tamam Yusuf'la oraya gidelim. Gel gel gidelim. Sağda sağda. Devam, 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 devam. Buradan gidelim. Onu çeksene, onu çek. Hayır, çek, çek, çek. Şu ipten gidelim, ipten gidelim. Buradan devam edelim, devam edelim.
Beyler ben farklı bir şey diyeceğim. Ölürsem.
Dur bakayım ya.
Enerji
Yusuf, Yusuf. Yol orası mı?
geliyor. Yiğit te Yiğit tepede yol var bak sanki, yukarı bak.
Ha.
Mağara arası. Ne yapıyorsun oğlum? Ben de gidemiyorum bu sefer.
Kanka önümden böyle.
Aşağı düştüm. Ananı.
Kanka bak şu ağacın tepesine çık, o zincirden gel. Umut öldü mü lan? Gel Yusuf. Gel kanka. Tamam. Evet. Kanka dur, ben tutma yeri yapabilirim. Özgür nerede? Aşağıda mı? Aa! Kanka gel, ben yer yaptım tutma yeri. Bak buna tutunup çıkabilirsin. Evet kanka inanılmaz. Aa! Lan! Ay ananı sikeyim.
Ay ay ay.
Nereye geliyorsun ki sen buradan? Aa! Dur dur, soldan yukarı çıksana. Arkamdan bak, çık. Aynen.
Kanka bu ağaca ben nasıl çıkacaktım? Bu ağaca nasıl çıkacaktım ben?
Kanka bu ağaç mı?
Oğlum bu ağaçtan doğru kazanmıştık ya en son.
Kanka. Çık kanka, dümdüz dala doğru çık, dala doğru. Aa evet evet doğru. Buradan dala doğru yürü kanka.
Kanka ben buldum buraya nasıl geleceğim Yiğit. İşte.
Umut'u Umut'a Umut'a yolu tarif etmek lazım. Umut nerede? Eyvah.
Burası neresi ya?
Ya Umut'u yönlendirsene. Gerçi Umut çıkamaz tek başına.
İntihar ediyorum.
İntihar et kanka. Nerede diriltmedim Yiğit'i ya? Ne zaman? İlk başta dedim bu, bu el mi? Şimdiki Kanka, kanka bizden geç gidelim, geç gidelim. Oğlum bırakın.
Acil bana acil bana acil acil acil.
Oğlum ne oldu lan bana?
Mor bir şey oldu, mor bir şey oldu, mor bir şey oldu. Aa öldü, aa öldü. Lan ne oldu, ne oldu? Öldü, öldü, öldü. Besleyeyim mi? Besleyeyim mi? Aa kendine gel, kendine gel.
Geri geldim. Oğlum, oğlum ne lan? Ne lan? Ne lan? Diyor ki kanka el attım biri, el attım biri, el attım biri. İlim var, ilim var, ilim var.
Bayıldım ya, bayıldım ya. Ne buldun, ne buldun?
Benim hatta hala uyumam lazım, uyumam lazım.
Ha, gelin geldik. Hepimiz geldik.
Bağırıyor bak.
Aa Yusuf çıkmış.
Evet abi aşama.
Sen de mi? Ben de bayıldım lan. Biliyorum bir anda bayıldım ben de. Yusuf her şeyi toplamışsın burada. Elma meyve bırakmamış amına koyayım burada Yusuf. Bir insan elma bırakır amına koyayım.
Oğlum bu ne? Elime bir şey geldi. Revive şeyi geldi.
Ne?
Direkt canlandırıyor.
Aa.
Çantaya koy.
Ha. Ne dedin Yusuf? Bana mı yaptın sen? Uzaktan nasıl yaptın?
Nasıl lan?
Amına koydum.
<laughs>
Ya evet Umut bak Umut bak ben burayı hatırladım bak Umut. Ben burayı hatırladım kanka.
Ha.
Ananı sik. Ben çok atladım gençler.
<laughs>
Oha ben düşüyorum.
Yusuf.
Ya amına
Tamam tamam tamam. Yiğit nerede? Evet gidiyorum dedi.
Tamam neyse yukarı çıkalım. <laughs>
Vallahi çok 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 aşağı indi şu anda o Özgür. Mümkün değil. Yani bence de en başta yanlış yukarı çıkmış olabiliriz belki. Çünkü burada hiçbir bir yere çıkamıyordu. İki oldu yani. Biz sağdan gittik ya bu sefer de soldan tırmanmayı denesek aslında belki buluruz.
arkasında oraya çık bir oradan başka bir yer bak. Harbi diyorum.
Bu böyle mi?
Aynen. O beyaz yere doğru git. Beyaz karlı yer.
Ananı sik.
Eyvah amına.
Aaaa öldüm. Ne yapacağım şimdi? Şu tarafa mı?
Karşıya geç, karşıya geç aynen. Allah belanı versin.
Ha. Yan yan.
Aşağı atladı direkt ya.
Geçmiş olsun.
Neyse Allah rahmet eylesin amına koyayım.
Yok kanka bilerek yaptım. <laughs>
<laughs>
Karakter öyle bir çakıldı ki.
Aha ben, ben de buradayım amına koyayım.
İnfilak et.